Bu gezegen
Gezegenlerin her biri Jüpiter'den daha büyüktür ve ana yıldızın etrafında dönmesi onlarca yıl alır. Jüpiter kütleli dört öte gezegen, bir düzine yıldan fazla bir süredir toplanan çarpıcı yeni bir zaman geçişinde ana yıldızlarının etrafında dönüyor. Northwestern Üniversitesi astrofizikçisi Jason Wang, yaptığı açıklamada, yeni yayınlanan videonun amacının, bu devasa öte gezegenlerin uzun yörüngelerini geniş bir kitle tarafından daha tanınır hale getirmek olduğunu söyledi. Wang, bu video, insan zaman ölçeğinde hareket eden gezegenleri gösteriyor. Umarım insanların harika bir şeyin tadını çıkarmasını sağlar, dedi. Gerçek hayatta, H R sekiz bin yedi yüz doksan dokuz yıldızına en yakın gezegenin tek bir tur atması kırk beş yıl sürer.
en
Uzaktaki dünyanın yıldızın etrafında bir kez dolanması yarım milenyum, beş yüz yıl alırdı.
H R sekiz bin yedi yüz
doksan dokuz, Güneşimizden bir virgül beş kat daha ağırdır ve Dünya'dan yaklaşık yüz otuz üç ışık yılı uzaklıkta Pegasus takım yıldızında yer alır. Karşılaştıracak olursak, bize en yakın yıldız sistemi olan Alpha Centauri, dört ışık yılından biraz daha uzaktadır.
H R sekiz bin yedi yüz
doksan dokuz, Güneşimizden biraz daha ağır olmasına rağmen, çok daha parlaktır, Dünya'nın başlangıcından beş kat daha parlaktır.
H R sekiz bin yedi yüz
doksan dokuz, dört virgül beş milyar yaşındaki orta yaş Güneşimizle karşılaştırıldığında sadece otuz milyon yaşında çok genç.
H R sekiz bin yedi yüz
doksan dokuz, Kasım iki bin sekizde tamamlanan ve duyurulan, gezegenlerinin doğrudan görüntülendiği ilk yıldız sistemiydi.
Yeni hızlan
Hızlandırılmış çekim, Hawaii'deki Mauna Kea tepesindeki W M Keck gözlemevinden alınan görüntüleri kullanıyor.
Keck
Astronomi için büyük avantajlara sahiptir, dünya atmosferinin bulanık etkilerini telafi etmek için uyarlanabilir optikler ve ana yıldızdan gelen ışığı bloke ederek yansıyan ışık, ateş böceklerinin, gezegenlerin parlamasını sağlayan bir koronograf. Wang ve meslektaşları, yedi yıllık periyodik gözlemleri kullandıktan sonra bir timelapse oluşturdu.
Yeni yayınlanan
Timelapse, Wang'ın ekibinin teleskopa erişimi olduğu zamandan on iki yıllık gözlemlerle güncellenmiş bir versiyon. Wang, bir hızlandırılmış videoda yörüngedeki sistemleri izlemekten bilimsel olarak elde edilecek hiçbir şey yok, ancak başkalarının üzerinde çalıştığımız şeyi takdir etmesine yardımcı oluyor, dedi.
Bilimin
Nüanslarını kelimelerle açıklamak zor olabilir. Ancak bilimi eylem halinde göstermek, başkalarının onun önemini anlamasına yardımcı olur.